Evet, bugün eğitimci bir anne, öğretmen ve arkadaşlarımla birlikte yürüttüğümüz Exam Hunter programı kapsamında ortaokul ve lise öğrencilerine koçluk desteği verdiğimiz yapının kurucularından biri olarak son 3 haftadır gezdiğim özel okulları, dinlediğim konferansları ve devlet okulu özel okul değerlendirmemi kısacası ortaokula başlayacak kızım için en doğrusunu seçmeye çalışırken kendim için çıkardığım notları yoğun bir istek üzerine paylaşıyorum. Bunlar tamamen bizim kızımızla yaptığımız değerlendirmelerdir ve herhangi bir işbirliği ya da yönlendirme içeremez. Okul isimleri geçtiği için reklam olarak algılanabilir. Bunu baştan belirtmek isterim. Hiçbir okulla bir bağım yok. Kızım 3,5 yıl TED İzmir Koleji'nde eğitim gördü. Sonrasında yaşadığımız ilçede bir devlet okuluna devam etti ve şu an 4. sınıfını okuyor. Öncelikle şunu net söyleyebilirim. Özel okullardaki sıkça vaat edilen sosyal kulüpler, kulüp dersleri ve bazı imkanların çocuk açısından ciddi bir artı yarattığını düşünmüyorum. Sanat, spor, sosyal yaşam çoğu zaman okul dışından satın alınan faaliyetlere aslında dönüştü. Bu bizim hayatımız için de böyle oldu. Devlet okulunun ise akademik gelişim ve temel kazanımlar açısından çok daha verimli olduğunu düşünüyorum. Ve bunun faydasını biz birebir yaşayarak gördük. Okul çıkış saatleri hemen hemen aynıydı. Temizlik ve hizmetli konusu elbette yetersizdi. Bu noktada hala dertliyiz. Son 2 haftadır gezdiğimiz ve kızımın sınavlarına katıldığı okullar şunlardı: Düşünür Koleji, YÖM Okulları, TED Koleji, Uğur Okulları ve Oğuzhan Özkaya Koleji. İlk olarak Düşünür Koleji ile başlayacak olursam ben sunumunu, belirtilen fiyatları ve fiyat dengesiyle sunduğu performansın dengesini beğendim açıkçası. Yönetimde kadın erkek bir dengesi vardı. İlkokul ve ortaokul müdürlerinin cam ofislerde ulaşılabilir olması ve hemen girişte olması hoşuma gitti. Yönetim kadrosunu kendi içinde yetiştirmesi ve öğretmen değişim oranının düşük olması, LGS hazırlık sisteminde farklı aklıma yatan bir takım yönleri vardı. Spor alanında ilçe derecelerinin mevcuttu. Sade ve butik bir okul. Ancak hakkında olumsuz eleştiriler de fazlaydı. Düşündüğüm kısımları var. Bu nedenle kararsız kaldığım noktalar var. Değerlendirmem bu okul için bu kadar. YÖM okullarına geldiğimizde gerçek anlamda etkilendiğim okullardan biri oldu. Okul sahibinin Kaliforniya'da bir dil okulu var ve üniversitesi var. Öğrencilerine ücretsiz dil eğitimine gidebilmesi ve öğretmenlerinin bir kısmının oradan belli sürelerle gelip burada öğrenciye ders vermesi, İngilizce dersler vermesi, dil eğitimi vermesi için bunlar güçlü tarafları. Sosyal etkinlikleri çok zengin. Geziler, kampüste ailelerle birlikte yapılan çadır kampları, yemeklerde bazı detaylara önem vermesi, mesela tavuk olmaması, okul içinde bisiklet ve scooter serbestliği, meyve ağaçlarının bol olması artı taraflardı. LGS'ye kendi sistemleriyle hazırlıyorlar. Cumartesi etütleri var. Sınıflar çok az. Öğrenci için yemek, kahvaltı ve ikindi dahil. Yıllık belirtilen ücret diğer okullara göre makul seviyeydi. Gerçek anlamda bir dil eğitimi ve burada okunabilir denilen bir sistem vardı. Oğuzhan Özkaya Koleji için aslında gerçekten bir çift diploma programının varlığını burada gördüm. Güçlü dil eğitimini ve bütüncül yaklaşımıyla insanı gerçekten burada okuyası geliyor. Bir buzağının doğumuna da katılabiliyorsun. Onun dışında içeride yetişen tarım ürünlerinin öğrenciler satımını yapıp buradan elde edilen gelirle bağışlar yapıyor. Kurucunun bir köy enstitüsü kavramını çok yönlü bir şekilde içeriye entegre etmesi ve her şeyiyle kendi kendine yeten bir birey yetiştirme ama aynı zamanda aslında benim için bu okulu bir üst sıralara taşıdı. TED Koleji ve Uğur Okulları. Bu iki okul birbirine çok net ayıramadım. En iyi okul, en yakın okuldur yaklaşımıyla bakarsam aslında Eve yakınlığından dolayı TED diyebilirim. Ancak daha önce yaşadığımız TED Koleji deneyiminin gözlemimi ister istemez etkiliyor olabileceğini düşünüyorum. Uğur Okulları'nın ise dershanecilik temeli ve bünyesinde yarı zamanlı Güzel Sanatlar Lisesi barındırması önemli bir avantaj aslında. Rehberlik sistemini çok güçlü buldum. Kendi yapay zeka destekli eğitim programları kullanıyorlar. Ancak geçmişte doping hafıza deneyimi yaşamış ve bunu kullanmaya çalışmış biri olarak bu sistemde eleştirdiğim tarafları var. Beni çok etkileyemedi o yüzden. Olmalı mı? Evet olmalı ama benim için belirleyici değil. Genel tabloya bakarsam aslında Yön ve Oğuzhan Özkaya Koleji'nin öne çıktığını düşünüyorum. Düşünür Koleji beni etkiledi ama soru işaretleri var. TED ve Uğur Okulları ise birbirine oldukça yakın bir değerlendirmeye sahip. Son kararımızda tabii ki fiyatlar, kızımın sınav performansının sonuçları belirleyici olacak. Özel okulun devlet okulunun sorusu ise tek çocuğum olduğu için ve güvenlik, konfor nedeniyle ortaokulda %60 özel okul diyorum ama %40 devlet ihtimalini de masada tutuyorum. Bütçemize etkisi ve gelecekte planlamamızı neler ne kadar değiştireceği doğrultusunda yeniden düşünüp karar vereceğiz. Her anne baba çocuğu için en iyisini karar vermeye çalışıyor. Ben bu süreçte çok düşünürken biraz sesli düşünüp sizlerle de paylaşmak istedim. Hepimize kolay gelsin. Umarım bütün hepimizin çocukları çok mutlu olacak bir eğitim hayatına sahip olurlar ve her çocuk eşit derecede iyi eğitim alma hakkına sahip olur. Kolay gelsin hepimize.